Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Şu an duyduğunuz ses benim sesim. Dublaj değildir. Çünkü hastayım arkadaşlar. Birkaç gündür sesim gitti benim. Video çekemiyorum. Biliyorsunuz ses olmayınca video da olmaz. Yani sessiz bir video olabilir mi? Olamaz tabii ki. O yüzden bugün sesim biraz daha iyi. Boğazım hala ağrıyor arkadaşlar. Malum havalar sıcak, klima çarptı, buzlu su içtik falan. Ee, böyle olduk. Gene de sizler için video çekmeye karar verdim. Şimdi hazırsanız analize başlayabiliriz. Arkadaşlar Bitcoin'de ne görüyoruz? Düşen bir trend hattı vardı biliyorsunuz. Nereden itibaren? yüz yirmi üç binden beridir düşen bir trend var. Ve bundan yarım saat önce dört saatlik kapanış geldi. Ve düşen trendin üstüne dört saati kapattık. Bu iyi bir sinyaldir. Normalde bir kırılımdan sonra ne olur? Sıradaki direnci hedefleriz. Sıradaki direncimiz nedir? Burada yükselen bir sarı trend hattı var. Biz onu kırmıştık. Oraya doğru bir retest hareketi olabilir. Nereye gösteriyor? yüz yirmi bir bin yüz seviyesini gösteriyor arkadaşlar. Biz oraya doğru gideceğiz ve üstüne atmamız lazım. Mesela şöyle. Üstüne kapatabilirsek yeni rekorlar bizi bekler arkadaşlar. Ama üzerine atamadıkça da oralardan yeniden şuna benzer bir hareket yaşanabilir. Şöyle retest, belki daha sonra şöyle yükseliş devam eder. Zamana bağlı, bakacağız buna. Ama şimdilik şöyle anlatayım. Ya bu eğimli bir çizgidir arkadaşlar. Kendiniz çizip takip etmeniz lazım. Mesela şu an yüz yirmi bir bin yüz ya. Mesela gece üç nerede oluyor? yüz yirmi bir bin beş yüzde oluyor. Yani gece üçe kadar yüz yirmi bir bin beş yüzün üzerine atıp dört saati kapatmamız lazım. Öyle düşünün. E yarın daha da eğim veriyor. Yani yarın daha da eğim veriyor. Nereye eğim veriyor mesela? yüz yirmi bir bin dokuz yüz öğlen on birde. Gece üçte de yarın yüz yirmi iki bin beş yüz on beşi gösteriyor. Yani böyle böyle takip etmeniz gerekecek. Ama bugün dediğim seviye gece üçe kadar nereye gösteriyordu arkadaşlar? Şöyle yüz yirmi bir bin beş yüz, yani bugün yüz yirmi bir bin beş yüz üstüne kapatmamız lazım. Yarın da yüz yirmi iki gibi düşünün. Tamam mı? Bunu yaparsa yeni rekorlar gelebilir. Neyse devam edelim. Geri çekilmelerde retest çizgimiz yüz on sekiz bin sekiz yüzde. Son zamanlar şunu belledi. Altına bayağı bir iniyor. Fake atıyor, bir şey yapıyor. Sonra bir daha üstüne atıyor. Yani yeni moda bu Bitcoin'de arkadaşlar, tamam mı? Şimdilik şu son iğneler önemli geliyor bana. Neresi orası? yüz on altı bin dört yüz elli kısa vade içindir bu. Orayı da destek olarak kabul edebiliriz.
Gelelim kendi indikatörüme. Burada durum ne? Bu sekiz saatlik grafik. sekiz saatlikte sarıya kadar düzeltmişiz. Alttaki osilatör yataya bağlamış. En sonunda yukarı eğim vermiş ve mavi noktayı da yakmışız. Yani turuncudan maviye dönmüşüz. Yani bunların üçü olumlu sinyaldir bana göre. Artı düşen trend kırılımı var. Normalde bir engel yok önünde. Üst banda kadar bile gidebilir istese. Yani şöyle anlatayım. Sarıyı kırdık diyelim yukarı. yüz yirmi üç bin dört yüz beş yüz sıradaki hedef haline gelir diyor bu grafik. Anlatabildim değil mi? Ama direkt ben en tepedeki direnci veremem. Yani kademe kademe veririm. Çünkü bir direncin kırılıp kırılmayacağını bilemeyiz. Direnç kırılmadıkça düşer oradan. Direnci kırarsa buradaki hedefe doğru gider. Öyle anlat, anlatabilirim size. Alttaki osilatör de güzel, eğimlenmiş yukarı. Burada da sıkıntı yok. Gelelim dört saatlik osilatörlere. Orada durum ne? M A C D al verdiğini görüyoruz. Yani bayağıdır böyle sat şeklinde düşmüş düşmüş. Şu an ala doğru gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Zaten kesmiş kapatmış. Bu da yeni bir mum. Böyle devam ediyor. Alttaki osilatörümüz de al vermiş. Bu da güzel. Dip seviyelerden bayağı aşağılardan al vermiş. Bu da güzel. R S I da yükselen tepe yapmış. Ortalamasının üzerine atmış. Yani dört saatlik osilatörlerde de olumlu bir hava var. Gelelim haftalık kapanışa. Mevcut kanalı takip ediyorum biliyorsunuz şu kanalı. Ve bunun e, üstünde tutunuyoruz hala arkadaşlar. Yani kanalın içinde kapatması sıkıntı olabilir. Ama şöyle baktığımda kanalın üstünde tutunmaya devam ediyoruz. Yani ne demiştik en son hafta? yüz on yedi bin altında haftayı kapatmayacağız demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hala geçerlidir bu. Hatta şöyle yapalım. Bu hafta bakın bu haftayı arkadaşlar kırmızı mum ile kapatırsa, hatta şöyle yapayım. Evet, kırmızı mum ile kapatırsa o zaman problem olur arkadaşlar. Kırmızı mumu nasıl kapatır oraya gelelim. Şöyle bakalım. yüz on yedi bin iki yüz altında haftayı kapatırsa o zaman sıkıntı. Niye? Bir tepe oluşumu yapar. Kanalın içine girer. Yani iyi olmaz. Tamam mı? Ama şimdilik sıkıntı yok. Haftalık kapanışa kadar teyidini bekleyeceğiz. Çünkü bu makro analizdir. Haftada bir bakılır arkadaşlar. Devam edelim. <clears throat> Ses gidiyor. İki saat, iki haftalık osilatör. Biliyorsunuz daha önce sat vermişti şöyle. Ve ilk defa fake attı. Bunu da biliyorsunuz. Şimdi tekrardan al şeklinde kapanışını yaptı. Yani tek olumsuz olan bu vardı. Bu da tekrar olumluya döndü. Artı Şu sarıya iyi bakarsanız yükselen tepe yaptı. Bu da iyi bir şeydir. Bu da iyi bir şeydir. Şöyle düşen bir trend var. Sonra yükselen dip yapıyor örnek. Bir de yükselen tepe yapıyor. Olumlu sinyaldir bu iki haftalık grafik için. Yani makroda yükselişin devamı gelebilir diyor. Ama kritik nokta on yedi bin iki yüz görünüyor bende şu an için. Haftalık kapanış bazında. Mesela gün içi iğneleri saymıyoruz. Haftayı öyle kapatırsa sorun olur. Devam edelim. Altcoin'ler ne yapacak? Bitcoin dominansı düşmeye devam edecek mi? Bu kısma gelelim. Buradaki indikatör bize ne anlatıyor? Dominans sert düştü arkadaşlar. Nereden düştü? altmış altıdan altmış seksene doğru düştü. Ve beyazın altında kapattı. Peki düşüş devam edebilir mi dominansta? Evet, edebilir. Nereye kadar devam edebilir? yüzde elli dokuza kadar düşüş devam edebilir bu grafiğe göre arkadaşlar. Potansiyel olaraksa yüzde elli beş gibi bir şey gösteriyor. O potansiyeldir. Ama e, kırmızı gitmesi gereken yerdir diye düşünüyorum. O da şu an nerede? yüzde elli dokuz seviyelerinde. Bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Devam edelim. Şimdi bu haftalık grafik arkadaşlar. Gelelim iki haftalığa. İki haftalıkta kırmızıdan döndüğümüzü görüyoruz. En son çizgimiz oymuş. Güzel. Sarıya doğru düşerse nereyi gösteriyor? yüzde elli dokuzu gösteriyor. Yani burada da elli dokuz karşımıza çıktı. En alt ortalamamız da yüzde elli beş küsürlerde duruyor. Yani ne anlıyoruz arkadaşlar? yüzde elli dokuz hedef. Potansiyel hedefte yüzde elli beş gibi anlatabiliriz. Aylık grafikten bakınca burada da en son ortalamaya gelmişiz ve düşmeye başlamışız. İlk ortalamanın retest seviyesi yüzde elli dokuz seviyelerinde. Beyaza kadar düşerse de yüzde elli beş, yüzde elli altı. Bak burada da karşımıza çıkıyor. Yani dominansta sanki düşüş devam edecek gibi izlenim oluştu bende. Gelelim Others Dominance, Others Market Cap. Bu iki şeye bakacağız. Nedir bu? Others Market Cap arkadaşlar ufak altcoin'lerin piyasa değeridir. Yani üç yüz on bir milyar dolardayız şu an. Yani bütün ufak altcoin'ler, diyelim ellinci sıradan sonraki bütün coin'lerin totalde piyasa değeri üç yüz on bir milyar. Hani diyorlar ya milyon tane coin var artık rally gelmez. Tamam, rally gelmeyebilir. Çok mega rally ama bununla alakası yok. Niye? Düşünsenize bütün coin'lerde zaten toplam üç yüz on iki milyar var. Ve bininci sıradan sonraki coin'lerde toplasam var ya bir milyar piyasa değeri var. Yani para yok, para. Yani ilk bin önemli burada. İsterse trilyon tane coin çıksın arkadaşlar. Hiç önemi yok. Önemli olan ilk bin, onu temsil ediyor gibi düşünün.
Şimdi burada ne gözümüze çarpıyor? Büyük bir benzerlik var. Sarı düşen kırılıyor. Pembeye gidiyor. Sarıya tekrar düşüyor. Pembeyi kırıyor ve uçuyor. Burada ne yapıyor? Aynısını yapıyor. Sarıyı kırıyor. Pembeye gidiyor. Sarıya bir daha geliyor. Pembeyi kırıyor ve uçuyor mu? Birazcık uçmuş. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi buradaki olay ne? Bu haftalık grafiktir. Haftalık yükselen tepe demiştik son hafta. Ve üstünde kapattık. Hayırlı uğurlu olsun. Yani haftalıkta ikili tepemiz var arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi burada bir fincan kulp formasyonuna benzer bir yapı görüyoruz. Bunun hedefi nedir? Şöyle baktığımda arkadaşlar üç yüz elli sekiz milyar ilk hedefi. Potansiyel hedefi neymiş? dört yüz dört. Bu kapanış bazında. Bir de iğne bazından baktığımda arkadaşlar şöyle iğneden gidelim. dört yüz kırk milyarı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar o bölgede bir ana düşen trendimiz var. Sanki biz oraya doğru yükseleceğiz. Oraya gidersek ne olur? Ufak altcoin'lerde güzel hareketler görürüz arkadaşlar. Öyle on x'ler, yirmi x'ler değil de belki yüzde yetmişler, iki x'ler falan bunlar görülebilir. Çünkü piyasaya ufak altcoin'lere para girişi olacak. Yani şu an olumsuz bir şey yok burada. Yani yeşile kadar bir sıkıntı görmüyorum. Normalde oraya gitmesi lazım. Orta vadede. Hemen bir günde değil. Önümüzdeki haftalarda olabilir. Şimdi buradan yola çıkarsak sanki Bitcoin arkadaşlar yükselişini devam ettirmesi gerekiyor. Yoksa bu grafik niye böyle yapsın? Anlatabildim değil mi? Çünkü burada yükseliş sinyalleri gelmiş. Ufak altcoin'ler için şimdilik olumluyum. Mega rally değil. Şöyle tatlı tatlı bir şeyler yapabilirler. Mega mega rally eskiden de arkadaşlar. Artık eskisi gibi piyasamız küçük değil. Dolayısıyla mega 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 rally'leri de göremiyoruz. Devam edelim. Bu da Others Dominance. Yani ufak altcoin'lerin Bitcoin'e karşı olan hakimiyeti. Şu an piyasadaki paranın yüzde sekizi burada. Yani bu artarsa ne olur? Piyasadaki paranın daha büyük kısmı ufak altcoin'lerde olur. Şimdi burada ne görüyoruz? Bir, yükselen ana trend kırılmıştı biliyorsunuz. Ne zaman? Ocak ayında. Ocak ayında ve ben orada sepeti satmıştım. Nakite geçmiştim biliyorsunuz onun konuları. Ve ondan beridir düşüyor. Şimdi ne görüyoruz? Arkadaşlar şöyle baktığımda ben bir alçalan takoz yapmış burada. Ve yukarı bir kırılım görüyorum. Şöyle düşen trendi çizerseniz üstünde haftayı kapatmış. Yani aslında bir kırılım var. Şimdi bu senaryoda ne yapabilir? Normalde arkadaşlar şunu yapması lazım. Şu.
Ondan sonra tekrar düşer mi bakacağız şöyle. Hani mini rally olur belki, bir şey olur, oradan tekrar düşmeye başlar. Olabilir. Yani düşen trendi o dönemlerde takip edeceğiz. Hele bir varsın oraya arkadaşlar. Ama şimdilik normalde yüzde on buçuklara kadar önümüz açık gibi duruyor. Yani eğer fake atmadıysa burada da olumluyuz. Şimdi bu iki grafiği yan yana koyalım. Hatta üç grafiği. Bir, dominans düşüş devam edecek gibi duruyor. İki, Bitcoin düşen trendin üstüne dört saat kapatmış. Üç, osilatörler yükseliş sinyali veriyor. Dört, Others Market Cap haftalıkta yükselen tepe yapmış. Düşen trendini kırmış. Beş, Others Dominance alçalan takozunu yukarı kırmış. Haftalık bazda kırılım yapmış. Bütün bunları birleştirince de ne çıkıyor? Olumluyuz arkadaşlar. Neyse. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kim bilir ne zaman çarpışma yaklaşıyor. Tek kaldım o anda, onu tanıdım bir anda. Kripto Ramço onun adı, bugünlere gelmek için bedel ödendi, emek harcadı o. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Adımlarımız sağlam, yere sağlam bas. Her darbeye karşı ruhum hep savaş. Bugünün kahramanı olan Kripto Ramço, hiçbir şey durduramaz onu artık ha. Bütün piyasaların ustası hayat oyun. Bize öğretir Ramço okulunda yüzde on olmayı. Sabır plan, adım adım çok konuşma, arkana yaslan rahatla, kazananlar burada. Düşmanımız çok bizim piyasada, merak etme Kripto Ramço yanında. Gerisi yalan, hiçbir şey net değil. Korku ve ateş yaklaşıyor, güç bizde. Hisset bu enerjiyi hey dostum, gelme geriye, ilerle hep doğru. Sözlerimizde güvende kal burada. Ramço ile hep kazanacaksın sonunda. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço, oh, oh, oh.
Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Doğruyu söyler, vermez taviz. Dinlemeyenler vermeli faiz. Kripto aleminin kralıdır o. Terste kalınca sövmesene lo. Tehlikeyi görüp anında uyanır. Satın bakın düşecek diye bizi uyarır. Onu dinleyenler mışıl mışıl uyurken, takmayanlar tüm gece küfrederek anırır. Ramço'yla bilinçli başlar. Düşse de çıksa da akmaz yaşlar. Kar cebe yakışır, dinleriz onu. Gerisini siz düşünün arkadaşlar. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço. Oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, oh, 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 Ramço, Ramço.